Bilim severler merhaba. Bu hafta kendi kendine uçan dronlarla birlikte hayatımızın nasıl değişeceğini konuşacağız. Konuğum Aarhus Üniversitesi'nden Doçent Doktor Erdal Kayacan olacak. Yapay zeka ile dronların gelecekte hayatımızı nasıl değiştireceğini öğreneceğiz. Şimdi merak edilen soruların yanıtlarını kendisinden öğrenelim. Dron nedir?
Dron, Türkçe insansız hava aracı demektir. Temelde ikiye ayrılır. Sabit kanatlı araçlar, yani bizim bildiğimiz yolcu uçakları ve pervaneli araçlar. Bunları da biz helikopterlerden biliyoruz. Bu iki tür hava aracının değişik avantajları ve dezavantajları var. Sabit kanatlı hava araçları enerji harcamak bakımından daha verimlidirler. Yüksek hızlara çıkabilirler ama iniş kalkış yapabilmek için bir piste ihtiyaç duyarlar. Öte yandan pervaneli araçlar bir piste ihtiyaç duymaz ve uçuş süreleri kısıtlıdır. Bir de bu iki aracın birleşiminden oluşan dikey iniş kalkış yapabilen sabit kanatlı uçaklar vardır. Ki bu uçak tipi hem pervaneli uçakları hem de sabit kanatlı uçakların avantajlarını birleştirmeyi amaçlar.
Nasıl uçuyorlar?
Aslında her hava aracının havada dengede kalmasını sağlayan dört tane kuvvet var. Bunlardan bir tanesi motorların yarattığı itme gücü. İkincisi bunu dengeleyen sürtünme gücü ki buna çekme gücü denir. Üçüncüsü uçağın kanatlarının sağladığı kaldırma gücü ve dördüncüsü de uçağın ağırlığının yer çekimi, uçağın ağırlığından oluşan yer çekim kuvveti. Bu dört kuvvet dengede olduğu zaman uçak havada kalır. Bu sabit kanatlı uçaklarda ve pervaneli araçlarda tamamen sistem farklı. Sabit kanatlı uçakların kanatlarının alt yüzeyinin yapısı ile üst yüzeyinin yapısı şekil olarak birbirinden farklı. Bu geometri farkı uçak kanadının üstünden geçen havanın altından geçen havadan daha hızlı yol almasına yol açar. Bu hız farkından kaynaklanan basınç da uçak için bir kaldırma kuvveti oluşturur ve bu şekilde uçak havada tutunur. İstanbul Modern'in Boğaz'a bakan cephesine yazılan Bernoulli denklemi vardır. Bu anlattığım durumun matematiksel arka planını bu denklem açıklar. Pervaneli insansız hava araçlarında ise havada kalma mekanizması tamamen farklı. Az önce anlattığım aerodinamik etkiler burada yok. Sadece pervaneler tarafından oluşturulan kuvvet yardımı ile insansız hava aracı havada kalabilir, ileri, sağa ve sola hareket yapabilir.
Dronlar kendi kendine karar verebilecek deniyor. Bu ne demek oluyor?
Bizim dronlardan veya genel anlamda robotlardan beklediğimiz bazı aksiyonlar var. Bunlar birincisi mekanik aksiyonlar, yani hareket edebilmesi, A noktasından B noktasına gidebilmesi veya basitçe bir cismi alıp bir yerden bir yere kaldırabilmesi. Aslında bugünkü robotik sistemler bu işleri gayet iyi yapabiliyorlar. Fakat bizim hayal ettiğimiz şey daha karmaşık durumlarda robotların karar verebilmesi. Örneğin bir robotun anormal bir durumu algılaması çok karmaşık bir olaydır. Çünkü insanoğlu da beyninde oluşturduğu bazı yapılarla, geçmişinden öğrendiği bazı bilgilerle normal ve anormal durumları algılayabilir. Bir robottan bunu yapmasını istediğimizde bu gayet karmaşık bir karardır ve bu aslında biraz da yapay zekanın alanına girer.
Peki dronlar gelecekte hayatımıza daha mı çok girecekler, neleri değiştirecekler?
Gelecekte daha fazla hayatımıza girecekler. Benim aklıma gelen ilk örnek hava taksiler. Biliyorsunuz bazı ülkelerde, Singapur gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerde hava taksiler test uçuşları yapıyorlar şu anda. Burada teknolojik olarak büyük bir problem yok. Aslında bir elektrikli hava aracının uçuş problemleri, kontrol sistemi, dinamiği tamamen çözülmüş durumda. Fakat burada güvenlik hala büyük bir sorun oluşturuyor. Bir yolcu uçağından beklediğimiz güvenlik şu an bu küçük hava taksilerinde yok. Ama bu olmayacak demek değil. Muhtemelen gelecek 5-10 yılda şehir içerisinde kısa mesafelerde insanları hızlıca taşıyabilmek için hava taksileri ben İstanbul'da bile, büyük kalabalık şehirlerde İstanbul'da dahi görmeyi hedefliyorum. Dronların karmaşık konularda karar verebilmesine örnek olarak anormal durumları algılamasını söylemiştik. Örneğin bizim laboratuvarımızda bu tarz çalışmalar yaptık biz. Bir drone'a bir trafik kavşağındaki görüntüleri izletiyoruz. Büyük bir derin yapay sinir ağına normal durumları öğretiyoruz. Öğretirken aynı zamanda yer bilgisi ve zaman bilgisini de bu derin yapay sinir ağına veriyoruz. Ve bize hava aracımız anormal bir durum gördüğünde bize otomatik olarak bu durumun anormal olduğunu alarm vererek bize anlatıyor. Bu ne olabilir mesela? Otoyolda bir insan, otoyolun tam ortasında bir insan yürüyorsa bu sizin için anormal bir durumdur. Ya da kaldırımda bir araç varsa bu da sizin için anormal bir durumdur. Bu aynı zamanda zamana da bağlı olabilir. Örneğin bir fabrikanın arka kapısında sabaha karşı 3'te bir insan görmeniz anormal bir durumken sabah saat 8'de bir insan görmeniz normal olabilir. İşte bu karmaşık durumların hepsini çeşitli girdilere bakarak karar verebilen sistemleri biz de laboratuvarımızda yaratıyoruz ve bu konuda yayınlar yaptık.
Yapay zekanın sınırları mı olmuş oluyor veya işte Bunun zararları olacak mı?
Yapay zekanın sınırları tam olarak nedir bilemiyorum. Çünkü bunu sınırlayan birçok şey var. Donanımın problemleri var. Donanımın bir miktar aslında tıkanması var. Algoritma tarafına baktığımızda aslında oldukça işler iyi gidiyor. Orada çok yenilikçi algoritmalar var. Hesaplama gücü gerekiyor bize. Hesaplama gücü için de donanımın gelişmesi gerekiyor. Zararlarını bilmiyorum ama ben daha çok yararları olduğunu düşünüyorum. Örneğin bugün yapay zekanın akıllı fabrikalarla birlikte üretim hayatının içine girmesi üretimde insana olan ihtiyacı düşürdü. Bu neyi getiriyor? Aynı miktarda ürünü daha az sayıda işçiyle üretebiliyorsunuz. Kötümser bakarsanız bu işsizliğe yol açacak diye düşünebilirsiniz. Ben öyle kötümser bakmıyorum. Bence gelecekte insanların çalışma süreleri kısaltılacak. İnsanlar gelecekte belki de 30 saat, 25 saat, belki de 20 saat çalışacaklar ve aynı geliri elde edecekler. Çünkü onların işini robotlar ve yapay zeka yapacak. Bu da insanların bilime, sanata, felsefeye, belki de doğaya daha fazla zaman harcamasını getirebilir ve insanlık için çok iyi bir sonucu da olabilir diye düşünüyorum.
İzlettiğiniz zaman nasıl izletiyorsunuz da o anlıyor?
Şimdi bir yapay sinir ağını bilgisayarda oluşturduğunuz zaman bu yapay sinir ağına belirli girdileri vermeniz lazım. Biz buna data diyoruz. Bu data herhangi bir data olabilir. İzletme dediğimiz anda kameraları var drone'un üzerinde koyduğumuz. Bu kameraların çektiği görüntüleri yapay sinir ağına data olarak biz veriyoruz ve görüntüleri izletmiş oluyoruz aslında. Çünkü şöyle bir video dediğiniz şey nedir sizin? Saniyede 24 tane fotoğraf karesidir. Fotoğraf karesi nedir? Aslında her bir pikseldeki bir rakamdır. Yani aslında bir videoyu izletmek demek bir sürü matristen oluşan fotoğraf karelerini arka arkaya yapay sinir ağına beslemeniz demek.
Kariyer yolculuğunuz nasıl bu alanda gelişti?
Ben doktoramı Boğaziçi Üniversitesi'nde elektrik elektronik mühendisliğinde bitirdim. Daha sonra Katolik Leuven Üniversitesi'nde tarımsal robotlarla çalıştım. 2014 yılında Singapur'a yardımcı doçent olarak transfer olduğumda orada daha çok hava araçlarıyla çalışmaya başladım. Hava araçlarının design tarafı, tasarım tarafı çok ilgimi çekmiyordu. Ben daha çok algoritmalara konsantre oldum. Orada da yapay sinir ağları, işte yapay zeka ile ilgili algoritmaları insansız hava araçlarına adapte ederek karmaşık günlük problemleri çözebilir miyiz diye bir soru gündeme geldi ve onun üzerine araştırmalarım yoğunlaştı.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün sizinle dronların gelecekte hayatımızı nasıl değiştireceğini öğrendik. Umuyorum ki yakın zamanda farklı araştırmalarınızla tekrar görüşürüz.
Teşekkür ediyorum ben de.